Sertleşme bozukluğu olan hastaların doktora başvuru zamanları oldukça önemli. Çünkü ne kadar süre uzuyor ise aile içerisinde ya da çiftler arasında, partnerler arasında bir takım başka başka problemler oluşturmakta. Dolayısıyla hem tedavinin, teşhisin tam erken dönemde konulması, hem tedavinin erken dönemde başlanması, hem de çiftler arasındaki uyumsuzluğun giderilmesi ve artacak başka başka problemlerin, yani ikincil çıkacak diğer sorunların önlenmesi açısından ne kadar erken doktora başvurulursa o kadar iyi. Ancak şunu çok iyi biliyoruz. Hani bizim toplumumuzda bir takım kültürel değerler, dini değerler nedeniyle utanma, ayıp gibi bir takım sosyal faktörler nedeniyle doktora başvuruda hastalarımız geç kalıyorlar. Bu grup hastalara şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Lütfen hekime başvurmakta acele edin. Orada olan bir problem sadece orada kalmıyor. Eğer evliyseniz aile içerisinde bir takım problemleri, evli değilseniz çiftler arasında, partnerler arasında ciddi şekilde uyumsuzluklara ve sonrasında başka kavga, gürültü gibi sosyal iletişim problemlerine yol açabiliyor. Bu nedenle doktora erken başvuru her açıdan önemli. Hem fiziksel olarak problemin iyileştirilmesi ve düzeltilmesi açısından hem de çiftler arasındaki diyaloğun ve iletişimin kopmaması açısından oldukça önemli.